Yeah, Alexander a Arnold. Far this will be a post. Arnold direkt. Çok iyi vurduk ama şans yanımızda değil. <laughs> Foden, arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Herkese merhabalar. Bugün E Futbol 2023'te online modda klasman liginde rastgele bir online oyuncuyla karşılaştık. Şimdi kadromuza bakacağız. İlk önce rakibi inceleyelim. Rakip 4-3-3 sisteminde oynuyor. Epic futbolcusu Ronaldinho var. Bizde de Ronaldinho var ama epic değil. Haaland şu an ilk 11'de başlatmak istiyorum. Kadromuzu ayarlayalım. Marquinhos düşüşte. Delight'la oynayacağım. Messi de düşüş gösteriyor. Fodum'la başlayacağım Messi'nin yerine. Evet, maçımıza geçelim. Rakipte hazır. Rodri'den bir pas hatası geldi. de ile kaptırdık. Lewandowski, kaleci Donnarumma. Rakip iyi başladı. Toparlanmamız lazım. Bir karambol çıkar topu. Dönen top. Donlar kaldı. Mbappe, Mbappe çok iyi döndü. Haaland koşu gösteriyor. Atamadık. Kaptık topu. Mbappe, Haaland. Haaland. Bu sefer biz etkili geldik. Kaleci Casillas gole izin vermedi. Hızlı başlamak istiyor. Çıkartmamamız lazım. Ronaldinho, Scholes. Scholes. Fual var. Ronaldinho'ya yapılan hareket daha öncesinde fual Alexander Arnold. Arnold direkt çok iyi vurduk ama şans yanımızda değil. <laughs> Haaland, Foden. Bir müdahale devam dedi hakem. Delight kademede. Ronaldinho. Ronaldinho ile bitirdik. 1-0 öndeyiz. Şimdi başlayamadı maça. Interesting de No, Mbappe indirdiği yerde Ronaldo geriye dönmek istedi. Pas hatası. Scholes geldi kademeye girdi. just about enough to come out on Tek paslarla geldiler. Salah çok Toplamadır. etkili geldi. Muhammed Salah az dışarıda. Ronaldinho indiremedi topu. <laughs> Spos. Top kazanma çabasından. İyi çıktık. Orada bir müdahale var. Hakem devam diyor. Ve maçı bitirdi ilk Kere Geri bir önde kapatıyoruz. Foden'ı Lewandowski ile değiştireceğim. Çok etkili olamadık Biz onunla. Şimdilik devam edelim ikinci araya. <laughs> Alexander'ın sefer top kaybı yaptık Arnold'la. Ama Kanu'da kademede. Etkili geldiler. Kaleci Donnarumma. Mbappe ile etkili geldiler. Maalesef kornerden golüydü. yedik. Elin Haaland. Bir bir oldu. Oyuncu yerine gideceğim arkadaşlar. Pedri göbeği almak istiyorum. Önüne Musiala. Casamero. Rodri'nin yerine. Rodri yoruldu. <laughs> Dört oyuncu değişikliği hakkımızı kullandık. Bir tane daha hakkımız var. Onu da oyunun sonuna doğru kullanabilirim <laughs> maçın gidişatına göre. <laughs> Belki bir sakatlık vesaire herhangi bir durum olabilir. Onu saklayacağım. <laughs> Ronaldinho maalesef ikinci golü gördük kalemizde. Bir sıfır galibiyetten iki bir yenik duruma düşüyorum. Şimdi Haluk defansın arkası. Kaleci çıktı kale boş. Kaleye İlginç bir pozisyon. <laughs> Çıkardılar topu. Şans onlardan yana. Atak yönümü değiştirdim sol tarafa. Mbappe. Topla buluştu. Ortası iyi değil. Maalesef. Kontra'da Salah bomboş kaldı. Oh, Muhammed Salah Ronaldo fark 2'ye çıktı. Gol ararken kalemizde 3. golü bulduk. Beraberlik golünü arıyorduk. Fark 2-1. Tek paslarla çıkmak istiyorum. Haaland! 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 Bravo. Gece sahası ön çizgisinden attı Haaland'la fark

Milan, surely have to Şimdi orta alanda kaptım topu. Aldım aktardım, aktardım. Mbappe, Mbappe serildi. Mbappe plase 3-3. Muhteşem geri dönüş. That really is quite fabulous. All his own doing. Ah, oh, that's wonderful to see. The run was explosive. The finish exquisite. Arkadaş Lewandowski Lewandowski 4-3 inanılmaz Geri döndük arkadaşlar inanılmaz. Son 10 dakikada çözdük takımı. Şimdi biraz daha kontrollü gol yemememiz lazım. Rakip şokta. There's still a bit left in it Peter but they should find the necessary to avoid a slip up now. Pedri. Pedri Lewandowski top istedi. Lewandowski araya girdiler. 6 dakika uzatma. 6 dakika daha dayanmamız da lazım. Yapma. Şans yanımızda. Hava toplarında çok etkili Haaland. Allah'tan dışarı vurdu. Mbappe kaçtı. Mbappe. Boş kale Lewandowski 5. Lewandowski 5. Perfect time. Decisive Son 10 dakikada şoka uğrattık rakibi. Artık sol saniyeler. Bitti arkadaşlar. Evet müthiş bir maç oldu. <laughs> Valla ben de ümidimi kaybetmiştim 3-1. Yenik durumdaydık son dakikalarda. 5-3 yaptık. Rakibimizde bir şok yaşadı. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğenip yorum yapmayı, selam göndermeyi unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler. Teşekkür ediyorum.